Merhaba arkadaşlar, Yemek Şahane kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmikli kurabiye yapacağız. Tatlı şeklinde. Çok lezzetli olacak, emin olun. Videolarımızın gelmesini istiyorsanız lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız tarifimize geçelim. üç su bardağı toz şeker ekliyorum. üç su bardağı kaynamış su ekliyorum. Ve içine altı yedi damla kadar limon damlatıyorum. Bunu güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra bir kenara alıp dinlenmesini bekleyeceğim. Görüyorsunuz. Bir adet yumurtam var kurabiyem için. Bir su bardağı irmiğim. Bir su bardağı yoğurt var. Kabartma tozu vanilyam var. Ve bir su bardağı sıvı yağım var. Siz yarım su bardağı da ekleseniz yeterli olacaktır. Benim sıvı yağım biraz fazla kaçtı. Bunları güzelce harmanlıyorum. Gördüğünüz gibi. Birbiriyle özleşene dek harmanladım. İçine alabildiğince un ekliyorum. Kıvamı kulak memesi kıvamında olacak. Görüyorsunuz. Alabildiği kadar ununu ekleyip harmanlıyorum. Gördüğünüz gibi. Biraz daha un ekliyorum. Görüyorsunuz. Ve bunları küçük ceviz topu kıvamında küçültüyorum. Hatta biraz daha küçük olabilir.
Gördüğünüz gibi küçük toplar halinde. Ceviz topundan birazcık daha küçük kıvamda alıyorum ve bıçak yardımıyla desenini veriyorum. Hepsine aynı şekilde desen vereceğim. Gördüğünüz gibi tek tek aynı desenleri vereceğim. Siz birazcık daha küçük yapabilirsiniz. Piştikçe kabardığı için biraz büyük göründü. Gördüğünüz gibi. Hepsini aynı şekilde yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Emin olun çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli oluyor. Hafif bir tatlı.
Beğenerek yiyeceğinizden eminim. Siz de beğeneceksiniz. Görüyorsunuz çok güzel oluyor. Şekli de çok güzel oluyor. Biraz daha küçük yapmanız şeklini daha güzel göstermesine yardımcı olacak. Gördüğünüz gibi şekil çok güzel görünüyor. Şimdi fırına vereceğim. Yarım saat piştikten sonra kurabiyelerimiz sıcak, şerbetimiz soğuk. Üzerine gezdiriyoruz. Kurabiyelerimi ben irmiğe de bandırmıştım. Siz de o şekilde yapın. Görüyorsunuz. Şerbeti çok oldu demeyin. Bu şerbetin hepsini emecek. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Hindistan ceviziyle süslemeyi tercih ettim. Siz nasıl süslemek isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Biz beğenerek yiyoruz, seviyoruz. Umarım siz de beğenir, seversiniz.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.